İzlediğiniz görüntüler yirmi iki Aralık iki bin on dokuz tarihinde Milan'ın Atalanta'ya karşı beş sıfırlık hezimeti yaşadığı maçtan sonra gelen ağır tepkiler. Milan aradan geçen bir buçuk yıl sonra iki bin on üç iki bin on dört sezonundan bu yana ilk kez Şampiyonlar Ligi'ne gitme hakkını kazandı. Peki Milan bu bir buçuk yılda neleri doğru yaptı? Önceki yıllarda başarı neden gelmedi? Son şampiyonluğun ardından Milan'da son on senede neler yapıldığına ve bu sürecin sonunda Şampiyonlar Ligi'nin nasıl geldiğini izleyelim. Milan, Leonardo ile geçen başarısız sezonun ardından iki bin on yılında Massimiliano Allegri'yi göreve getirdi. Allegri, Milan'daki dört sezonunda bir lig şampiyonluğu yaşadı ve bu şampiyonluk ilk sezonunda geldi. Şampiyonluğun vermiş olduğu rehavetle Milan yönetimi ekonomik olarak iyi yönetilmiyordu. Saha dışıyla gündemde olan Berlusconi, ekonomik krizin eşiğindeydi ve özel hayatındaki skandallarla gündeme geliyordu. Kriz nedeniyle takımın en önemli isimlerinden Thiago Silva ve Ibrahimovic'i Paris Saint-Germain'e toplamda altmış beş milyon euro gibi bir bedelle satan Milan'da Berlusconi paranın bir kısmını indirmiş, diğer kısmını da çarçur etmişti. Cassano, Silva ve Zlatan'ın satılmasından sonra yaptığı açıklamada "O gün Milan'dan kaçmam gerektiğini anlamıştım" dedi. Allegri'yi görevden alan Milan, Seedorf ve Inzaghi gibi tecrübe yoksunu eski futbolcularını teknik direktörlük görevine getirmekle kalmamış, Juventus'un Pirlo, Vidal, Marchisio'lu kadro kurduğu dönemde Poli, De Jong, Traore, Boateng gibi isimlere bel bağlamıştı. iki bin on beş yılında para harcamaya karar veren Berlusconi, o dönem Milan'a yeniden yatırım yapma niyetindeydi. Romagnoli, Bacca, Luiz Adriano, Bertolacci gibi isimler transfer edildi. Mihailovic ve Montella gibi ardı ardına gelen yanlış teknik direktör ve transfer hamleleri sonuç vermeyince iş iyice çığırından çıktı. iki bin on yedi yılında Berlusconi Milan'ı Çinlilere sattı. Büyük bir yatırım yapan Çinliler takımı baştan kurmak istedi ve transferler yağmur gibi gelmeye başladı. Bunlardan en dikkat çekici olanıysa İtalya'nın o dönemki en iyi stoperlerinden biri olan Leonardo Bonucci'ydi. kırk milyon euroya transfer edilmişti. Takım otobüsünün yüz elli bin euroya satıldığı bir dönemden sonrasını düşünün. Büyük umutlarla gelen Çinliler başarılı olamadı. Sezona Montella ile devam eden Çinliler hocaya Aralık ayına kadar dayanabildi. Aralık ayında kovulan Montella yerine kulüp efsanesi Gattuso göreve geldi.
Sezon başında tam iki yüz elli milyon euro harcayan Milan o sezonu altıncı tamamladı. Evet, yanlış duymadınız. iki yüz elli milyon euro. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonuna girilirken Milan, Gattuso ile devam kararı aldı ama Çinliler kulübün borcunu ödeyemedi ve Milan Avrupa'dan men cezası aldı. Kulübün yeni sahibi Amerikalılar oldu. Elliott Group Milan'ı satın aldı. Yeni başkan Paolo Scaroni oldu. Arsenal'deki C E O Gazidis Milan'a getirildi. Elliott grubu Milan'a elli milyon euro sıcak para koydu. Yeni sezonda Bonucci yeniden Juventus'a döndü. Büyük umutlarla transfer edilen genç yıldızlar Caldara ve Conti şanssız bir biçimde üst üste ağır sakatlıklar yaşadı. Yetmedi, devre arasında Genoa formasıyla sezonun ilk yarısına damga vuran Piątek ve Flamengo'dan on numara Paqueta transfer edildi ama yine çare olmadı. Milan sezonu beşinci tamamlayarak bir puanlık farkla Şampiyonlar Ligi şansını kaçırdı. Sezon sonunda Gattuso ile beraber sportif direktör Leonardo da kovuldu. Yeni sezona Sampdoria'nın gelecek vadeden hocası Giampaolo'yu getiren Milan, Kessie, Theo Hernandez ve Leao gibi gençleri kadrosuna kattı. Maldini teknik heyet sorumlusu oldu. Sezona yine felaket giren Milan, Giampaolo'ya yalnızca yedi hafta dayandı ve göreve Stefano Pioli getirildi. Pioli'nin kariyerinde büyük bir teknik direktörlük başarısı veya kupası yoktu. Devre arasından önce Atalanta'dan beş gol yiyen Milan için yeniden küllerinden doğma vakti gelmişti. Piątek ve Paqueta ile yollarını ayıran Milan, Zlatan, Kjaer ve Saelemaekers'le kadrosunu güçlendirdi. O dönemlerde Red Bull projesiyle büyük işler başarmış Alman futbol adamı Ralf Rangnick yeni sezonda Milan'da olacağı iddiaları vardı. Hatta dedikodulara göre görüşmeler bile yapıldı. Bu dönemde yani ikinci yarıda ise Milan'ın Pioli ile yükselişi başladı. Zlatan'ın liderliği, Pioli'nin oyunculara olan yaklaşımı, Theo Hernandez'in inanılmaz formu, Hakan'ın on numaraya monte edilmesi, Kessie ve Bennacer ikilisinin uyumu, Simon Kjaer'ın tecrübesiyle savunmanın toparlanması derken Milan geride kalan sezonu namağlup tamamladı. Peki şimdi ne olacaktı? Rangnick mi gelecekti yoksa Pioli ile devam mı edilecekti? Maldini ve Zlatan Pioli'nin kalmasını istiyorlardı. Profesör lakaplı Alman futbol adamının Milan'a gelişi engellendi. Maldini bu hamlesi ve sonrasından yaptırdığı transferlerle belki de kısa vadede Milan'ın tarihini değiştirecekti. Yaz transfer döneminde Tonali, Hauge, Brahim Diaz, Dalot gibi genç ve gelecek vadeden isimler transfer edildi. Milan sezon içinde kümeye oynayacak olan Portekiz ekibi Rio Ave'yi Avrupa Ligi ön elemelerinde penaltılarla geçmeyi başardı. Sezona fırtına gibi giren Milan, Ocak ayına kadar ligi lider ve namağlup götürdü. altı Ocak'ta San Siro'da Juventus'a karşı üç bir yenildiler ve ilk mağlubiyet geldi.
Bu maçın ardından Mayıs ayına kadar istikrarsız sonuçlar alan Milan, devre arasında kağıt üstünde belki de şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi yarışında Inter'le Juventus'un önündeydi. Çünkü devre arasında Meite, Mandzukic ve Tomori gibi akıllıca hamlelerle hem maliyeti düşük hem de yararlı olabilecek takviyeler yaptılar. Fakat bu üç isimden yalnızca Tomori faydalı oldu ve ilk on bire monte edildi. Meite bekleneni veremedi. Mandzukic ise sakatlık sebepleri yüzünden fazla forma şansı bulamadı. Tarihler dokuz Mayıs'ı gösterirken Milan, Juventus deplasmanına çıkıyordu. Maçı üç sıfır kazanan Milan yetmiş iki puanla üçüncü sıraya yerleşmiş ve bitime üç hafta kala Juventus'ta olan puan farkını üçe çıkarmış, ayrıca rakibini de beşinci sıraya itmişti. Önünde Torino ve Cagliari sınavları olan Milan ikide iki yapması halinde Şampiyonlar Ligi'ni garantileyecekti. Torino deplasmanında gelen yedi sıfırlık galibiyet sonrası herkes artık bu iş bitti dese de Milan, Cagliari ile sıfır sıfır berabere kalarak işini son haftaya bıraktı. Son haftada rakip belalısı olan Atalanta ve Gasperini'ydi. Sezonun ilk yarısında Milan'ı San Siro'da üstün bir oyunla üç sıfır yenen Atalanta, önceki sezonda beş sıfırla Milan'a ağır bir hezimet yaşatmıştı. Milan için hem Şampiyonlar Ligi hem de intikam vaktiydi. Herkesin çok az şans verdiği Milan, Napoli'nin Verona ile bir bir berabere kaldığı ve Juventus'un Bologna'yı ezip geçtiği son haftada Atalanta'yı deplasmanda iki sıfır yenerek tam yedi yıl sonra Şampiyonlar Ligi'ne, yani ait olduğu yere geri dönme hakkını kazandı.